Evin her yeri hüzün ve gözyaşlarıyla dolu. Bu evde çok büyük günahlar işlenmiş.
Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil.
Ayna ve rüya diğer aleme açılan kapılardır.
Cinler de diğer tüm canlılar gibi kendi aleminde yaşıyor. Büyüyü yapan kişi varlığı o alemden buraya ayna yardımıyla getirmiş. O kişi kimse cinliği de buraya hapseden o.
Onlar vahşi kimlikler. İçlerinde merhamet yok.
Ahmet ne olur Ahmet. Ne olur.
Oğlum.
Gel hadi otur da yemeğini ye.
O olmasa da onun kabilesinden biri size mutlaka musallat olur. Ve nereye giderseniz gidin gelir sizi bulur. Asıl tehlike burada.
En korkunç cin o. Ondan kurtulamazsın.
Cinin adı Gadap.
Kâfirûn yakında sinemalarda.